Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün videomuz gelmeyecek. Bunun sebebini de görüyorsunuz. Gerçekten çok üzgünüm. Şehitlerimize rahmet, ailelerine başsağlığı diliyorum. Ve görev başında olan askerlerimize de hayırlı tezkereler diliyorum. Allah yardımcıları olsun. Söyleyecek pek bir şey yok. Sakın bunu prim olarak algılamayın. Siz de bana hak vereceksiniz ve belki de çoğunuz benim gibi düşünüyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.